Elazığ'da beş ay önce kaybolan Kızılay Mahallesi muhtarı Muhammed Bahçeci'nin cansız bedenine ulaşılmış, araziye gömülen ceset ekipler tarafından çıkarılmıştı. Olayla ilgili gözaltına alınan on iki şüpheli adliyeye sevk edildi.
Edinilen bilgiye göre on sekiz Ekim iki bin yirmi bir gecesi üç çocuk babası Muhammed Bahçeci arkadaşlarıyla birlikte çocuklarının kaldığı merkeze bağlı Koruyucu köyüne geldi. Burada bir süre kalan Bahçeci birlikte gittiği arkadaşına beni al diye mesaj attıktan sonra bir daha kendisine ulaşılamadı. Muhtardan haber alamayan ailesi durumdan şüphelenerek olayı emniyet ekiplerine bildirdi. Olayla ilgili Elazığ Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü, Cinayet Büro Amirliği ekipleri detaylı çalışma başlattı. Cinayet şüphesi üzerinde duran polis, teknik ve fiziki takip sonucu on üç şüpheliyi tespit etti. Şüpheliler üç gün önce düzenlenen şafak operasyonuyla gözaltına alındı. İl Emniyet Müdürlüğü'ne götürülen şüphelilerin ifadesi doğrultusunda Bahçeci'nin cansız bedeni önceki gün Koruyucu köyündeki arazide gömülü halde bulundu. Ceset yapılan çalışmalarla çıkartılarak adli muayene ve otopsi işlemleri için Fırat Üniversitesi Hastanesi morguna kaldırıldı. İl Emniyet Müdürlüğü'nde işlemleri tamamlanan on iki şüpheli adliyeye sevk edildi.